Ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül efendim hakim ve savcı adaylarıyla birlikteydi. Onlara bazı tavsiyelerde bulundu. Dedi ki aklınızı, vicdanınızı kimseye kiraya vermeyin.
Unutmayın, adaletin asıl tecelligahı koca koca binalar değil, sizin temiz vicdanınızdır.
Hakim ve savcı adaylarını işte böyle uyardı.
Meslek hayatınız boyunca insanların size güvendiği, cübbesini kimsenin önünde iliklemez bu yargı mensubu, bu hakim bey, bu hakime hanım, bu savcı hanım, bu savcı bey kimsenin önünde eğilmez, anayasadan, hukuktan, vicdandan, adaletten şaşmaz diye bu inancı ömrünüz boyunca göğsünüzde bir madalya gibi taşıyın arkadaşlar.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Türkiye Adalet Akademisi 25. dönem hakim ve savcı adaylarının hazırlık eğitim açılış programında konuştu. Çarpıcı mesajlar verdi.
Hangi görüşe, hangi inanca, hangi mezhep veya meşrebe sahip olursa olsun bu ülkede yaşayan herkesin eşit şekilde adaletin muhatabı olduğunu bir an olsun hatırdan çıkarmayın. Gözünüz bağlı, teraziniz şaşmaz olsun.
Hakim ve savcı adaylarından beklentilerini tek tek sıraladı, aklınızı, vicdanınızı kimseye kiraya vermeyin dedi.
Hak yerini buldu dedirtirseniz insanın devlete, geleceğe, kendine olan saygısı artar. Bunu yapmak sizin elinizde. Önünüze gelecek her dosyanın bir insan hikayesine temas ettiğini asla ama asla unutmayın.